Her şey benim kontrolüm altında Belma teyzeciğim.
Tuğçe. Son şansım Tuğçe. Ay Tuğçe demekten dilimde tüy bitti benim. Sen şimdi şunu mu diyorsun? Bora yeni bir asistan alınca adadan tamamen kurtulacak. Bunu mu diyorsun?
Hiç şüpheniz olmasın. Dediğim gibi her şey benim kontrolüm altında. Siz bana güvenin.
Peki sen şey demiştin. Ben adanın bir açığını bulacağım, onun için kendi yanıma aldım demiştin. Ne oldu?
Ya böyle şeyler zaman alır Belma teyzeciğim, öyle hemen olmaz. Hem ben bir açığını bulduğum zaman siz de ailesini sepetleyeceksiniz evden işte.
Sepetlemek mi? Ne demek sepet? Ne biçim laf o kızım? Aa Tuğçe. Biliyor musun sen gün geçtikçe adaya dönüşüyorsun. Ay bu kız seni çok etkisi altına aldı.
Aa, yok, hiç alakası yok. Hiç hayır, ben benzemiyorum adaya ya. Yok, alakası yok. Neyse dediğim gibi her şey benim kontrolüm.
Ay. Kontroller alsın götürsün seni, olur mu Tuğçe?
Kesildi galiba. Adacığım.
Ne oldu?
Ne vardı?
Canım. Kırmızı alarm, kırmızı alarm.
Nasıl? Kırmızı alarm deme.
Y- yeni bir asistan geliyor. Yani gelebilir. Ama gelmemeli. Niye gelsin ki?
Adacığım sen bu şirkete ilk girdiğinde ilk gün öğrendiğin şey neydi? Hatırlıyor musun? Hatırlamıyorsan ben sana söyleyeyim. Senin adın yirmi yedi idi. E niye bir yirmi sekizinci bir asistan olabileceği seni bu kadar şaşırttı ki ben anlamadım. Üstelik sen öyle diğer asistanlar gibi gitmedin bu şirketten. Ben seni yanıma aldım. Neden? Çünkü Rüzgar rica etti. Neden rica etti? Ha? Neden rica etti?
Ee, haksızlığa uğradığımı anladı çünkü. Sağ olsun, sağ olsun.
Anladım. Benim bu çakma nişanlı da bayağı merhametli çıktı ha.
Ee, böyle bir yavaş yavaş gözüme girmeye başladı kendisi.
Hem de gözüme batmaya.
Bir şey mi dediniz?
Yok, hiçbir şey demedim. Hadi bana bir kahve, işimize dönelim.
Asistan. Kahve.
Hmm, kahve.
Ee, bir kahve yapayım geleyim size.
Sade.
Tamam tamam hallettim.
Kızım ciddi misin ya? Şimdi Bora Bey baya baya yeni asistanı alıyor öyle mi?
Ama ben izin vermeyeceğim. Görürsün.
<laughs> Niye acaba?
Niye acaba? O masa benim. O masa benim. Kimseye kaptırmam masamı.
Sen masam da masam diye tutturdun yani.
Tutturdum. Evet tutturdum. Ver kahvemi. Ver kahvemi.
Buyursunlar.
Teşekkürler. Ellerine sağlık. Ah keşke ben içsem. <laughs>
Yürü be kızım be. Kim tutar seni?
Asıl seni kim tutar?
Hah Ali gel. Durum fena.
Ne oldu?
Adaya yardım etmemiz gerekiyor acil.
Tabii yardım konusunda ben zaten yardımcıyım.
Dosya, adaylar, kahve.
Anlıyorum Ferhat Bey ama şu an bunları telefondan konuşmamızın hiçbir anlamı yok. Yani bizim bunları konuşmak için yüz yüze, yüz yüze denk gelmemiz lazım. Buluşmamız lazım bunları konuşmak için. Evet. Ee, haklısınız.
İstediğiniz adayların C V'leri.
Anlıyorum, anlıyorum. Tamam, tamam ben sizi dinliyorum. Buyurun, buyurun sizi dinliyorum.
Kahve, kahve, kahve.
Ne, ne?
Kahve saatimiz Bora Bey.
İstemiyorum git. Senin işin değil, Pırıl getirir benim kahvemi. Hadi git işinin başına git hadi.
Aa, benim işim değildi ya, ben unutmuşum.
Hı hı.
Alışkanlık işte Bora Beyciğim.
Hı hı. Hı hı, anlıyorum. Telefondayım farkındaysan çık hadi hadi çık Allah aşkına çık. Evet, evet, evet.
Ben buradayım. Ben burada bekliyorum. Sesimi çıkarmam. Ben burada tam olarak şurada bekliyorum.
Anlıyorum tabii. Tabii tabii öyle olur. Genelde öyle olur zaten. Ada çık git kendi işinin başına geç. Hadi bak Tuğçe patronun bekliyordur seni, hadi çık. Hadi çık.
Yok yok o beklemez. O bir, bir, bir şey yapmıyor zaten. Ay Bora Bey benden duymuş olmayın ama yan gelip yatıyor. Böyle sürekli tırnaklarına bakıyor.
E- evet, evet, evet. Ada! Pa- pardon, pardon hapşurdum galiba. Ad...
Peki.
Hadi. Evet. Zaten dinliyordum. Dinlemeye devam ediyorum sizi. Evet. Yani dediğim gibi şimdi bunları buradan konuşmak yerine yüz yüze konuşsak çok daha mantıklı olacak.
Aa, yavaş biraz Ada. Ne bu acele?
<laughs> Özür dilerim Tuğçe Hanım. Ben bir bez alayım geleyim sileyim.
Tamam hadi koş.
Evet, evet siz de kendinize göre haklısınız ama... Ama biz de kendimize göre haklıyız Ferhat Bey. Yani her zaman söylüyoruz. Hmm. Hı hı. Hı hı. Ama bakın yani... Yani biz de elimizden geleni yapıyoruz biliyorsunuz. Bu iş için biz de elimizden geleni yapıyoruz. Ama her zaman... Evet, evet anlıyorum. Her zaman söylüyoruz. E biz, evet dinliyorum, evet. Tamam, tamam evet ben sizi dinliyorum, sizi dinliyorum. Haklısınız, tabii ki haklı olabilirsiniz. Ama böyle şeyler her zaman başına gelmez insanın. Yani bizi de biliyorsunuz, biz her zaman, her zaman doğruyu söylüyoruz zaten, söylüyoruz. Söylüyoruz biz size bunu zaten her zaman. Evet, evet, evet neyse, neyse. Dediğim gibi biz işimizin başındayız. Biz işimizin başındayız. Biz işimizin başındayız biz. Evet.
Daha net konuşacağız biz zaten. Biz daha net konuşacağız. Tabii ki, tabii ki, tabii ki. Doğru muymuş? Değil miymiş? Bütün bu olanlar gerçek miymiş? Yalan mıymış? Yalan mıymış? Bizim sözümüz sözdür. Ferhat Bey, bizim sözümüz sözdür. Ee, bizim sekreterlerimiz kendi aralarında konuşsunlar, bize bir randevu ayarlasınlar, olur mu? Tamam. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Çok sağ olun. En yakın zamanda görüşmek üzere. Tamam. Sağ olun. Hoşça kalın. Geldik çok önemli soruya. Ada, sen niye buradasın?
Kimdi o telefondaki?
Sen niye buradasın? Niye masanın altında geziniyorsun? Cevap ver.
<laughs> Ataş.
Ataş.
Ataşınızı almaya geldim Bora Bey. Benim ataşım bitmiş. Benim ben bu ataşları deftere, saçıma top...
Ada! Ne saçmalıyorsun sen?
Sosyal fobi bendeki.
Sende sosyal fobi var ha? Sende.
Mesela ben on kişiden fazla insanın önünde asla konuşamıyorum.
Allah Allah.
Ya kitleniyorum Bora Bey. Yani böyle geriliyorum, geriliyorum, heyecanlanıyorum. Çenem kitleniyor ya. Birden yapıştırmam lazım. Konuştukça konuşuyorum, konuştukça konuşuyorum. Böyle birden konuştukça konuşuyorum, konuştukça konuşuyorum. Uzatıyorum, uzatıyorum, saçmalıyorum, boş muhabbeti.
Ada! Bak etrafına. Etrafında başka kimse var mı senden başka? Bak. Bak bak etrafına bak. Yok.
En az yirmi kişi var. En az yirmi kişi. Seslerini duyuyorum.
Ada. Yani acaba biz seni tekrar işe almakla hata mı ettik? Kıyamam sana, ben sana bir on gün izin falan vereyim mi? İster misin? Kafa izni ha, iyi gelir.
Ay, deli miyim ben?
Aşk kendi seçer. Sen bilemezsin.